Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece kolay olan oklava ya da merdane kullanmadan kavurmalı pide yaptım. Bunun tarifini paylaşıyor olacağım. İncecik hamuruyla, içerisindeki kavurmayla gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz pidenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk önce hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. dört buçuk su bardağı unun içerisine bir tatlı kaşığı maya, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Kuru malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Tarifim için iki buçuk su bardağına yakın su kullanıyorum. Suyu azar azar koyuyorum, spatula ile yavaş yavaş karıştırıyorum. Oldukça yumuşak, ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de suyunuzu eklerken yavaş yavaş kontrollü olarak ekleyin. iki su bardağı suyun tamamını koydum. Spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. bir su bardağı suyu yanıma alıyorum. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Hamurun yumuşaklığına göre de su takviyesi yapıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Üçüncü su bardağı suyu yanıma almıştım. Üzerinden sadece üç parmak olanını kullandım. Bu kıvam bizim için yeterli olacak. üç dört dakika boyunca özlü bir hamur elde edinceye kadar güzelce yoğurdum. Tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. iki üç dakika boyunca da tezgahın üzerinde yoğuracağım. Bu pide hamurunu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz pide gerçekten çok güzel oluyor, çok da lezzetli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi hamurun kıvamı oldukça güzel oldu. Yumuşak, ele de biraz yapışıyor. Yoğurma kasesinin içerisine hamuru tekrar koyuyorum, üzerini kapatıyorum. Çok fazla mayalandırma işlemi yapmayacağız. yirmi dakika boyunca oda sıcaklığında bu şekilde dinlendiriyorum.
İç harcı için beş yüz gram dana kavurması kullandım. Bunu küçük küçük parçalar halinde doğruyorum. Bu arada bu pidede kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ben iç harcı olarak kavurmayı tercih ettim. Sizler istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. yirmi dakikanın sonunda hamurun üzerine açıyorum. Daha önce de söylediğim gibi çok fazla mayalandırmıyoruz. Bu hamurdan on parça alacağım. Yemek kaşığını biraz unluyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı olacak şekilde hamurdan parçalıyorum. Tezgahın üzerine biraz un serpiştirdikten sonra bu parçaları tezgahın üzerine koyuyorum. İlk önce beş parçayı koydum. Bunu beze haline getiriyorum. Biraz rulo yapıyorum. Parmaklarımla bastırarak biraz daha açıyorum. Uzunlamasına yapmış olduğum hamurların üzerine biraz un serpiştiriyorum. Üzerini kapatarak on dakika boyunca da bu şekilde bekletiyorum. on dakikanın sonunda hamurların üzerine açıyorum. Bir adet hamur alacağım. Diğerlerinin üzerinin kurumaması için kapatıyorum. Tezgahın üzerine bolca un serpiştiriyorum. Hamur parçasından bir tanesini aldım. Parmaklarımla ilk önce biraz bastırıyorum. Biraz genişlettikten sonra uç kısmını alıyorum. Diğer elimin üzerine doğru kapatıyorum. Arada da mutlaka çekiştiriyorum. Pide hamurumuzu bu şekilde açıyoruz. Oklava ya da merdane kullanmıyoruz. Oldukça ince bir hamur yapıyoruz. otuz santim uzunluğuna gelinceye kadar açtım. Hamurun eni de dört parmak. İçerisine tek sıra halinde kavurmadan koyuyorum. Kenar kısımlarını ortada birleştiriyorum. Çok sıkı bir şekilde elimle yapıştırıyorum. Kapalı pide yapıyoruz. Kesinlikle iç harcı gözükmeyecek. Kapattıktan sonra elimle şöyle bir düzeltiyorum. Birkaç kere de ucundan tutarak tezgaha vuruyorum. Böyle biraz daha inceltmiş oluyoruz. Fırın tepsisinin arka kısmına biraz un serpiştiriyorum. Hazırlamış olduğum pideyi bunun üzerine koyuyorum. Yağlı kağıt kullanmıyoruz, tepsiyi yağlamıyoruz.
Beşerli olacak şekilde pişireceğim. O yüzden ilk önce beş tanesini yapıyorum. Birinci hamuru yapmış olduğumuz gibi ikinci hamuru da aynı şekilde açıyoruz. Bu yöntemle açtığınız zaman gerçekten güzel pide elde etmiş olursunuz. Bu arada bu tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. beş tane pidemizi yaptık. Fırın tepsisinin arkasına koyduk. Daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. yüz doksan derecede ısıtmış olduğumuz fırınımızda otuz beş dakika boyunca pidelerimizi pişirdik. Diğer pidelerimizi de aynı şekilde yaparak pişiriyoruz. Fırından çıkartır çıkartmaz üzerine tereyağı sürüyorum. Pidelerin üzerine yumurta sarısı sürmedik ve yağlamadık. Çıktıktan sonra sürüyoruz. Gerçekten çok güzel ve çok lezzetli pide elde ettik. Bu pideyi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tarifimdeki ölçüler tam ölçülüdür ve garantilidir. İç dokusu muhteşem, hamuru incecik. Bağımlısı olacağınız bu pideyi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.